Spor salonuna girecektim. Yani niye gireceğimi söyleyeyim yani. Bak şu görüyor musun kasları falan. Ya bunları şişirmek için gidecektim oraya. Bir de atardım onu YouTube'ye. Tamam, garanti 1 milyon izlenme. Rahat ol. Ama mesela şöyle yazardım. Mesela yalanlığın yere böyle ya. Göbeği çıkartırdım buradan böyle. Sonra attır bu fere. Anladın mı? Mevzu bu. Oğlum alay öyle. Bak mesela bir insanın karnı böyle, tamam mı? Yani şöyle yani bak. Heh. Bu. Anam gidiyor basıyor buraya ve after bu fere. Oğlum bende göbek var. Bir dakika. Oğlum bende göbek var. Ah. Ah kızlar. Kızlar. Kızlar ne oluyor bana kızlar? Kendimi çok kötü hissediyorum.
Nurse 15 vurmuş bu arada.
Nurse elendim.
Ay. Abi adam vurmuş vurmuş.
16 bu. Oğlum Hasan nerede ya? Ya oğlum ben Hasan'la bir sövüşüyorduk oğlum, Hasan gelsin. Vallahi Hasan benim mucizevi ilacım.
Teşekkür ettim abi oyun için.
Hasan'ı yollasana buraya Nurse.
Attım.
Yolladım.
Hasan Bey.
Hasan.
Hasan.
Hasan Bey.
Yani gel götünü sikerim bak ha. Yarrak.
Hasan.
Hasan.
Yok.
Hasan.
He.
Ne yapıyorsun?
Geliyor mu oyunu?
Ya oyundayız ya biz. Oyun atıyoruz.
<laughs> Ne oynuyorsun?
Sea of Thieves. Kolay gelsin. İyi yayınlar, iyi kolay gelsin yayınlar size.
Ya sikerim şimdi. Rol siksini ne sikse artık amına. Gel şu oyunu sikerim ben hani.
Odadan çıktı.
Çıktı abi.
La çek şunu ya.
Hasan.
Şimdi Ege abi
Hasan maç başına 50 lira.
paralı bir şey miyim lan? Orospu muyum ben?
Tamam. Maç başına 100 lira.
Oğlum ben orospu muyum diyorum, sen bana parayı sor.
Maç başına 150 lira. Artı kalaş.
Tam ver.
Tanca. <laughs>
Sen hani paralı orospu falan filan.
Hayırlı cumalar bu arada, kolay gelsin.
Yo vereceğim falan düşünüyorsun, yanılıyor bu arada.
Eyvallah, eyvallah.
Bu onu sadece şekillendirmek için kullanabileceğim mi?
Diğer şey odamızda da cumaya gidin.
Yani ne oğlum, 150 lira bize dokunmaz ya.
Adam saat başı 150 lira kazanıyor be.
Sorun yok, sorun yok, bana dokunmaz. Kalaş ne amanı, bana yeni yarın yeni kalaş gelir. Bir de enayi ilanıyor ya.
Ben onu kumara basacaktım. Keşke bana almasaydın kardeşim.
Oğlum benim bir günüm 150 lira.
Madem geri verecek. Neyse.
Bu sana niye vereceğim o para?
Abban kumar oynarız.
Bana mı o günahını vermez lan. Oğlum benim buna bir borcum olsa var ya benim hayatımı siker.
Bana bir daha tutar mısınız?
Hadi Hasan bebeğim haydi.
O yüzden ben İslam abi sikmek istiyorum.
Su doldurmaya gittim oğlum.
Seven sikilir, siken sevilir Hasan.
Onu balkon doldurdu.
Bunu unutma.
Her sikenin de bir sikeni vardır. Salt.
4 4S kuralı bu Hasan.
Madem siken sevilir, sevilen sikilirse.
Her iki tarafta
Ne diyorsun oğlum?
<laughs>
Siken sevilir, seven sikilir.
sikiliyor yani.
Niye? Benim için belki tam tersi.
Şimdi ben siktiğim zaman daha mı çok sevilirim?
Evet. Değere binersin.
O zaman İslam abi domal da bir seni bir sikeyim Kaan abiyle beraber.
Sikilen sevilir, sevilen sikilir.
Böyle çatır çatır. Nasıl yani?
<laughs> Anlamadım mal.
<laughs>
Ben bak.
Nasıl oluyor?
Dur bekle. IQ'm geldi geri gitti.
Yoktu ki ya.
Mesela Hasan gömleği sikmiş. Gömlek Hasan'ı çok seviyor.
Lan
<laughs>
Kaan abinin götünü her gün siki sokuyorlar. O yarrağı yiyor. Ondan böyle konuşuyor.
Ağla.
Abi karşıda karı var.
Baba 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 baba. Karım var.
Ya sikerim karısını, bu da amını yarrağını sikeyim. Nereden görür anlamıyorum ya.
Wow. Ateş edeceğim sana.
Bir saniye. Beşiktaş 2-1 yenilmiş. Saygı duruşunda duralım. Bir dakika sonra açarız.
<laughs> Ananı sikeyim. Bak kimse görmedi. Ya bak biz aslında çok iyiyiz. Aramızı bozan Hasan. Takımı siklemiyor. Hasan'la ben konuşup bu sorunu düzelteceğim. Hasan burada mısın kardeşim? Hasan.
Buradayım birader.
Şimdi bak sorunu anlatıyorum. Sen elin sikinle oynamaya bir önce kesmelisin. Bekir abin gibi benim gibi oynamak istiyorsan tek yapman gereken sabırlı olmak.
Niye? Ah ah!
Mesela şöyle düşün.
Götümle güldüm. <laughs>
Ama ben ciddi bir şey anlatıyorum Hasan. Bak şimdi anlatıyorum abin dinle. Şimdi Hasan bu oyun bak senin anlayacağın şekilde anlatıyorum. Pornografiye benzer. Önünde karı yer. Eğer ki seni kalkıyor.
Sen çok sinirlisin orada.
Bak bir dinle oğlum. Bir dinleme yarın. Pornografiye benzer. Önünde iki insan birbirini katlederken senin için kalkıyorsa onu yönetmeyi öğreneceksin. Ne olacağını biliyorsun. Sonucun ne olacağını biliyorsun. Peki bu sonucun uzamasını ister misin? O zaman testin baştan noktada bu. Ne yapmalısın?
Alo, alo komiserim kolay gelsin. Kartal'da bir deli var. Deli sikmiş. Bunu bir alabilir miyiz ya size zahmet? Porno falan ne ben anlayamadım. Belki siz anlarsınız hani amirim. Size zahmet.
Deli sikmiş. Kartal merkezde oturuyor kendisi. Bağırınıyor beni sikin diye. Tamam. Hadi kolay gelsin. Ben gerekli yerlere aradım İslam abi senin için, sen zahmet etme diye geliyorlar. Tamam, kapıyı aç sadece.
Senin açı varsa beni siksinler.
Sen ne varsa beni siksinler amına koyayım, o kadar söylüyorum. Yani ben anlayamadım tam olarak ne demek istediğini. Diyorsun ki pornografi senin biri sikişirken senin sikin kalkıyorsa bu iş bitmiştir.
Sen...
Ne bu?
Hayır oğlum anlama.
Ha, porno. Bir nevi porno izlerken kalkıyor mu diyor.
Sabır işi. Sabır. Hayır hayır öyle demek istemedim. Sabır işi. Yani... <laughs> La oğlum sen beni anladın. Sana atıyorsun tamam mı? Sik kafa. Amına kodumun bağımlısı. Sen beni iyi biliyorsun. Ne demek sen beni...
Bağımlısı ne? <laughs> Bağımlı değil.
Oğlum ben bir şey diyeceğim.
<laughs> Ne lan bu?
Bir dakika.
Şey mi amına koyayım? Ha.
Oğlum her akşam düzenli olarak yapıyor musun yapmıyor musun?
Yapmıyorum. Orospu çocuğum yapmıyorum bak. Anam avradım olsun yapmıyorum.
O zaman sen bize yalan söyledin.
Daha büyük yemin ederdim de. Hayır abi. Bak şimdi amına koyayım.
Oğlum her akşam giderken ben gidiyorum ne yapacağımı biliyorsunuz.
Böyle bir biz odada bir saniye bir saniye. Abi hayır bak şimdi şöyle bir şey var. Mesela biz bir haftada bir toplantı yapıyoruz, tamam mı? Bunlar tam toplantıya denk geliyor. Abi toplantı bitiyor, ben diyorum ki 31 çekmeye gidiyorum. Hadi kolay gelsin deyip çıkıyorum odadan amına koyayım.
E tamam.
Bunu her gün olarak anlıyor amına koyayım. Oğlum biz her gün toplantı yapmıyoruz ki amına koyayım. Bir haftada bir yapıyoruz. Ben o an toplantıdan çıkarak onu söyleyip gidiyorum.
Hasan yalan atıyor.
Ya siktir git ya.
Hasan her gün 31 çekiyor abi.
Ya siktir git amına koydum salak.
<laughs>
Sik mi dayanır ona pezevenk?
Hasan maşallah lan. Sağlam makinem var değerlendir.
Ya abi Tibes.
Hele spom. Oh my god. Sikan alanı spom.
En kötüleri kaldı.
Helal be.
Helal.
Oh my god. Bak oh my god. Spo.
Sana gidiyorum.
Bak harikasın oğlum. Aferin. Orası gerçekten küfür.
Oğlum biz
Bak istediğin küfür
Ordu halinde
bunları ne oyun?
serbest sana.
girin lan.
Bak sikan alanı.
Ordu halinde girin.
Gıgımı çıkartırsam sikan.
Kuzularınızı da ordu halinde girin. Amına kodum oğulları.
Bak sikan alanı. Bak gıgımı çıkartırsam beni siksinler.
Kalktım gördü beni.
Biri ağzın geldi.
Geldi size yakın.
Biri ağzın geldi.
Size yakın.
Vur onu.
Ah be, kim o?
Ya İslamor'u vur amına koyayım ya. Bir tane adam vuracağım lan, bir tane lan.
Oğlum ben de.
Nasıl vuramadı? Nasıl vuramadı onu?
Bak o anlatayım mı?
Allah aşkına yayın tekrar.
Sesim söyleyeyim kardeşim.
Ya kardeşim ben izleyeceğim.
Sesim söyleyeyim.
Yayın tekrar izleyeceğim.
Oğlum. Adam bal bal. Adam götüne
Sağlık gençler. Çok
Güzeldi güzeldi.
çok çubuğunu sokmuş.
güzel maçtı, zevk aldım. Amına koydum.
Ha siz bana uyum sağlayamıyorsunuz.
Ya abi. Ha?
Vallahi uyum siz sorun sizde bende değil. <laughs> Bak ciddiyim. Takımda sorun bende gram sorun yok tamam mı? Siz oynayamayan sizsiniz.
Lan amına koydum onu.
Peki bir Valorant'ımız yok mu?
Hadi. Yo yo var. Gel tek tek. Var mısın tek tek Bekir? Gel. Bekir seni teke teke davet ediyorum.
Ha, bilgisayarın mavi ekran yedi.
Var mısın?
Yok kardeş ben yok.
Kabul etmedi.
Rammus sevmeyi beceremedim, becermeyi sevdim Romisins Bey.
Yani her teke tek attığımızda kardeşim yani sikildiğin için. Yani bu sefer sikmek istemiyorum yani. Rezil olma yani.
Bununla...
Ay.
Yani PUBG'yi hatırlıyorsan şimdi boş yaptırma bana. Yani tamam hadi. Valorant'ın oyna. İki el alacaksın ondan sonra ağlama amına koyayım.
Oğlum kutu atsa. Kim arıyor oğlum lan? Gelsene. Hadi gel. Gel tamam hiçbir şey ama gel teke tek. Aman kıymetli bıçağına bir şey olmasın.
Neyin ama?
Yo yo gel.
Geliyor mu? Geliyorsun.
Şeyine tamam gel.
Spoş.
Efendim abi.
Oğlum şu bizim server ayarlasana. Bekir abine <laughs> bir koyarken şey olacak da.
Ayarlayayım abi.
Lazım olacak da. Bekir ortaya bir şey koy. Bir koş.
Kardeşim ben seni rencide etmek istemiyorum. Ve kardeşliğimizin böyle kötü sonuçlanmasını istemiyorum.
Yo yo yo. Ben kardeşliğimizi zedeleyecek bir şey olmaz.
O zaman kardeşim tamam.
Bu alt tarafı oyun. Eğer ki kardeşliğini zedeleyecek bir şey.
5 abone, 5 abone, 5 aboneliğinde ayın 15'inde, ayın 15.
5 anam tamam. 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 Aynı 15'ine 5 abone okey.
Tamam.
Tamam. Hasan'dan 3 tane alacak.
Ödemeyen senin gibi olsun.
Tamam okey. Kaan.
Efendim.
Bekir'i düdükledikten sonra sen ister misin 5 aboneliğine?
Tamam.
<laughs> Tamam.
Şu Eray 81'in anasının amına koyacağım. Sport.
<clears throat> Bekir o tarafa ben geçebilir miyim kanki?
Hadi kardeşim hadi.
Ben geçeyim oraya. O ne?
VS teklifini sen ettin oğlum.
Tamam.
Hayır zaten 15'te değişeceğiz bu arada. Sen 16'ya kadar oynuyorsun da.
Ya değişir.
Nasıl değilsin?
Onu söyleyeyim.
Ne diyorsun oğlum? 15'te biter oğlum ya.
Hayır 8-7'de mesela değişeceğiz.
Tamam. İlk 8 ona başladık.
Başladık mı? Atlayarak.
Oğlum oynayamıyorum. Vallahi oynayamıyorum ya. Anasını sikim oynayamıyorum. Kaç kaç kan? Anlayamadım da.
11-9.
Ha.
11-9.
Ha ha. Ya oğlum sen de bal akıyor ya. Bildiğin bal akıyor böyle çeşme amına kodumun çeşmesi.
12-9.
Abi kafayı yiyeceğim ya. Dur bekle bir.
13-9.
<clears throat> Kalaşın anasını sikeyim.
14-9.
Yok oğlum bu yemin ederim formda değilim. Kaç kaç?
15-9.
Comeback. Anasını sikeyim comeback geliyor bak.
Depo kodu atsana.
Hadi kardeşim şimdi siktir git. Bu da herkese de gel bıçağına bıçağına vs deme, götünden kan alırlar.
Ne yarram geleydin o zaman.
Bıçağına git. Yarrağı yer. Yarrağı yer.
Ne amına koyayım? Ne ye ne olacak?
Ya ben bak ne dedim sana, bak ben ne dedim sana?
Ne olacak? Zevk aldım. Şu an zevk aldım. Ha şu an ben zevk aldım.
Bak ne dedim, bak ne dedim? Ne dedim? Dostluk kazandı kardeşim. 5 aboneliğimi alır.
Ya kardeş.
5 aboneliğimi alır.
Alacağım vereceğim. Tamam.
Hadi görüş.
Tamam vermeyin amına koyayım tamam. Geleydi bıçağına. Kan gel bıçağına.
Yo, 5 abonesine.
Hay amına koyayım ya. Oğlum gelin bıçağına.
Hayır ya.
Ya kardeşim sikileceksin, gideceksin, alacağız bıçağı amına kodum, ağlayacaksın ondan sonra 3 gün.
<laughs> Ya ben oynamıyorum. Anasını sikimcesi oynamıyorum. Çıktı boyun. Çıktım sikerim. Seni zaten zamanında sikmiştim.
Bize kaka geldik buralara e baba.